Selamlar herkese. 10.6 yama notları açıklanmış oldu. KAY/O'ya, Vyse'e ve Yoru'ya güncellemelerimiz var bu arada. KAY/O buff aldı. Yoru biraz nerf gibi bir şey aldı. Kredi bakımından biraz böyle. Ve Vyse'da bir nerf var burada. Özellikle son zamanlardaki Yoru Vyse metasını biraz zayıflatmak istiyor Riot Games ama bakalım nasıl olacak bu iş. Şimdi KAY/O'ya gelen güncellemeyle başlayalım. Flashlar artık 0.8 saniyelik bir hazırlık süreciyle patlayacak. Alttan atış flash süresi, yani yakın flash'tan bahsediyor burada. 1.25 saniyeden 1.5 saniye çıkartıldı. Flashıyor uyarısının menzili de aynı zamanda 20 metreden 50 metreye çıkartıldı. Flash'ınızı kullandıktan sonra silahın elinize geri gelme süresi de 0.85 saniyeden 0.6 saniyeye düşürüldü. Ve artık minimap'e bir flash göstergesi eklendi. KAY/O flashları konusunda böyle bir buff var ve ultisinde burada bir buff'ımız var. Takım arkadaşının diriltme süresi 3 saniyeden 1.5 saniyeye düşürüldü. Yani KAY/O'yu artık kaldırmak daha hızlı diyebiliriz burada. Şimdi Yoru'ya gelen güncellemeye geçelim. Klon yeteneği, fake out yeteneği, yani maliyeti 100 krediden 200 krediye çıkartıldı. Bence gerek de yoktu ya. Ama Yoru'ya bir nerf gelmesi gerekiyor da bakalım hangisine gelecek ilerleyen zamanlarda. Kredi konusunda bayağı sıkıntı yaşayan bir ajan bence Yoru. Evet. Vyse'a gelen güncellemelere gelelim burada. Vyse'ın Razor Vine yeteneği 10 saniyeden 7 saniyeye düşürüldü ve duvar süresi aktif olduğu zaman 8 saniyeden 6 saniyeye düşürüldü ve flash ile de alakalı bir ses bug'ı varmış. Bunun da hallolduğu söyleniyor. Evet, yamamız bu şekildeydi aslında. Yama ile alakalı güncellemeler bu şekilde. Akşam saatlerinde hangi koleksiyonun oyuna geldiğini öğreniriz büyük ihtimalle ve tahminim benim burada Flash 2.0 ile birlikte Chaos 2.0'ın da vitrinde Perşembe Cuma günü gibi yerini alacağı yönünde. Evet, Atagame'deki kampanyada hala devam ediyor. Açıklamaya sabitlediğim linkten ve yorumlara sabitlediğim linkten de Atagame'e gidebilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.